Daha bu aracın yakıtı, bakım maliyeti, lastik maliyeti, balata maliyeti giderlerini saymadığımızda altmış bin lira sadece şoför ve rehber personelin maliyeti var.
sekiz Eylül Pazartesi günü okullar açılıyor ve okulların açılış dönemlerinde öğrenci servisleri genellikle her zaman gündeme geliyor. Milas'ta da öğrenci servisleri var ve tabii ki öğrenci servislerinin yaşadığı sorunlar ve istekleri de var. Veliler ise öğrenci servislerinin fiyatlarını merak ediyor. Gelin dilerseniz Milas'ta hizmet veren bir öğrenci servisi işletmecisinden konuyla ilgili bilgileri alalım.
Ben Yüksekdağ Taşımacılık sahibi sahibi olarak Tuncay Yüksekdağ. Bu yıl biz yani genel olarak geçen yılki ücretlere, ücretler olarak okulu devam etme kararı aldık. E, tabii yıl başında bir güncelleme olur. O konuda e, önümüzdeki günler belirler. Ama şu andaki fiyatlarımız, bizi arayan arkadaş, e, bizi arayan velilerimiz, geçen yılda e, arayanlar ve yine arayacakları geçen yılki fiyatların olduğunu söyleyip tekrar e, bizle çalışmak istediklerini, bizde e, okula gidip gelmek istediklerini söylüyorlar ve bu şekilde devam ediyoruz. Fiyatlarımızda zam yok. üç bin mesela şu anda civarı e, fiyatlarımız. Yani bunu söylediğimizde çok diyorlar. Ama hani bunun hesabını, icabını herkes kendi çıkarabilir. Bir araçta ortalama on beş on altı öğrenci oluyor. Ben bugün üç bin liradan on altı öğrenci bugün dolu olduğunu hesap ettiğimizde on altı öğrenci kırk sekiz bin lira para yapar ayda. Bunun zaten şimdi otuz bin lira civarında şoför maaşlarımız var. Şoförün sigortası var, on bin lira, kırk bin lira yapar. Ee, bayan arkadaşlarımız var, rehber arkadaşlarımız. Onlara da part time, yalanı yok. Part time çalışma olduğu için onlara da part time sigorta ve part time ücret veriyoruz. on dört on beş bin civarı bir maaşları çıkıyor. E bunun yanında beş altı bin sigortası çıktığı zaman yirmi bin de bunu koyduğumuz zaman altmış bin lira. Daha bu aracın yakıtı, bakım maliyeti, lastik maliyeti, balata maliyeti giderlerini saymadığımızda altmış bin lira sadece şoför ve rehber personelin maliyeti var. Herkes buradan hesabını çıkarabilir. Araçlarımızdaki okul taşıdığına uygun bütün özelliklere sahip araçlarımız var. Zaten e, okul servisi yapacak araçlarımız şey anlam, ruhsat anlamında da okul taşıdığı özelliğine gerektiren özellikler var. Bunlar bizim araçlarımızda mevcut. E, işte e, araçlarımızda yardımcı personel olarak bayan hosteslerimiz var. Onlar çocuklarımızı güvenli bir şekilde bindirip emniyet kemerini takıp yolculuğa devam ediyoruz. İnci, ineceği yerde emniyet kemerinin sökülüp hostes arkadaşlarımız güvenli bir şekilde araçtan indirip evi karşıdaysa karşıya güvenli şekilde evin önüne kadar geçirip bu, bu şekilde uygulamamız bu şekilde.
Peki veliler öğrenci servisi seçerken nelere dikkat etmeliler sizce?
Araçlarda e, hostes var mı, rehber personel ya da tecrübeli rehber personel olur. Tabii bunu bilemezler ama e, aslında e, geçmişine de bir bakmak lazım.
İşte kaç yıldır bu işi yapıyor. İşte herkesin icabında Google hesabı var ya da hesapları var. Buralarda yorumlar oluyor. E, ne bileyim hani e, ya da e, önceki yıllarda taşınan öğrenci velilerinden bir tavsiye alabilirler. E, herkes bu, bu, bu herkes bu şekilde bir, bir karar verebilir.
Şimdi okulların açılmasıyla birlikte yine trafik keşmekeşi başlayacak tüm Türkiye'de olduğu gibi ve yine haliyle öğrenci servisleri diyecekler. Siz neler yaşıyorsunuz trafikte? Sizin bu konuda yaşadığınız sıkıntılar neler?
Milas'ımız biliyorsunuz yani yolları dar. Eski Milas yeni mahalle olmadığından coğrafi açıdan e, yollarımız sıkıntı, yetmiyor araçlarımız. Tabii şimdi okul açılınca e, bir yoğunluk, bayağı bir yoğunluk da olacak. Bazı velilerimiz kendisi götürüyor, onlar çıkacak yola. İşte servisler çıkacak yola. Bu şekilde bir trafik yoğunluğumuz olacak. Genel olarak herkes toplu taşımayı kullansa bence trafik biraz daha azalır gibi geliyor bana. Okullarında indirirken biz çocuklarımızı indirirken, bindirirken e, vatandaşları zor durumda bırakıyoruz. Bu, yani bu açıdan şimdiden herkesten özür diliyorum. Ama hani bu elde olmayan sebeplerden dolayı mutlaka çocuğu indirmemiz lazım, almamız lazım. Sadece vatandaştan, sürücülerden biraz anlayış bekliyoruz sadece. Eğitim öğretim dönemimiz tüm esnaf arkadaşlara, tüm velilerimize hayırlı uğurlu olsun. Hatasız, kazasız, güzel günlerde, hava şartlarının iyi olduğu günlerde okulu gidip gelelim, çocuklarımızı indirelim, bindirelim. Allah kimseye hata kaza vermesin, kimsenin çocuğunun burnu kanamasın. Bu şekilde bir, bir, bir sezonumuz inşallah geçer.
Öğrenci servisi işletmecisini dinlediniz. Özellikle trafik yoğunluğu için şimdiden özür diledi vatandaşlardan. Ayrıca fiyatların geçen senekiyle aynı olduğunu, herhangi bir zam yapmadıklarını da belirtti ve mali hesap da yaptı. Aslında bu iş bu şekilde bu fiyatlara yapılmaz ama biz öğrencilerimizi ve vatandaşlarımızı düşünerek hizmet vermeye devam ediyoruz dedi.